Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 14 Mayıs 2024 Salı. Kocaeli Yarış Programı'nı değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Videoyu yorumlamaya geçmeden önce her zamanki hatırlatmayı yapmak istiyorum sizlere. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Kanal üyelerine özel şablonları paylaşım yapıyorum. Videoları seyretme imkanı olmayan dostlar için topluluk sekmesi üzerinden video paylaşımı yapıldığını bir kez daha hatırlatayım sizlere. Evet, geçelim koşu yorumlarına. Kocaeli'nde 10 koşulu bir program var. Bu nedenle günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngilizlere ait maiden mücadele 1100 metre mesafeli kum koşusunda 8 tayın start alacağı bu yarışta 2 numaralı Kral Serhat ve 8 numaralı Yağmur Damlam ekür olarak mücadele edecekler. Koşuya baktığımızda yarış hayatının ilk startlarında tatminkar performanslar sergileyen isimlerin yanı sıra ilk defa start alacak iki isim de görüyoruz. Yani ilk yarışında bence biraz pistin iç kısmında kalmasına rağmen yine de tatminkar bir üçüncülük elde ettiğini düşündüğüm, bugün daha iyi idman durumuyla bu koşuya girecek olan son yapmış olduğu 851.4 sonu 24.5'luk işinin sonlarındaki diri görüntüsüyle ben bugün bir numaralı dengesinden etkili bir performans bekliyorum. Ferit Yardımcı idaresindeki bu safkanın bu kez daha etkili bir performans göstereceğini düşünüyor ve sizlere ilk sırada önermek istiyorum. İlk rakip hanesinde ise 2 numaralı Kral Serhat diyeceğim. Ali Yıldız'da piste çıkacak olan safkan yarış hayatının ilk startındaki üçüncülüğü bence bu grup için tatminkar. Daha sonraki idmanlarında da formunu geliştirdiğini gördüğüm isim. Ekürüsünde yardımıyla şanslı olmasını bekliyorum bu koşuda. İkinci sıradan sizlere önereceğim ve bu iki safkan bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gibi görünse de çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki yarış yaşamına bu koşuyla başlayacak olan 6 numaralı Selanik Güneşi isimli tay olacak. Mehmet Kaya dersi piste çıkacak olan safkan büyük bir ihtimalle ayağını serilik yapmasını beklediğim bir isim. Çünkü idman pistteki görüntüsünde oldukça pişkin görünen bir isim ve dış starttan çıkıp bir anda liderliği alarak yarış hayatına kazanarak başlayan taraf olabilir. Ki son idman görüntüsü gayet iyi. 850.4 sonu 23.8'lik işindeki rahat görüntüsüyle ilk yarışına kazanabilir. Bu nedenle geniş kuponlarda bulunsun ve son sırada önereceğim isimse 3 numaralı Pan for Fao isimli safkan olacak. Mustafa Çiçek idaresinde çim pistte bir yarış gören safkan İdman pistteki Bursa'daki hazırlıklarında da gayet iyi görünüyor. 1003'lük galopla buraya girecek olan isim. Orijin itibariyle de ben kum pisti yapmasını bekliyorum. Bir Montana yavrusu, kısrak babası Bosporus olunca bu safkanın kum pisti yapacağından hiç şüphem yok. Geniş kuponlarda bulunsun. 1-2 dediğim gibi ilk yarışlarındaki başarılı performanslarıyla ön planda önereceğim. İki isim çizgi arkasında 6 ve 3 diyerek günün ikinci koşusuna geçiyorum. Günün ikinci koşusu saatlerimiz 17.15'i gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait şartlı 4 1400 metre mesafeli kum koşusunda ben şablonunda 3 isme ayrımsız olarak yer verdim. Size de bu 3 ismin yazılmasını önereceğim. Benim ilk sırada önereceğim isim arka arkaya seyir birinciliklerin ardından son iki koşusunda beklenen performansları sergileyemeyen, o gün için daha sert rakipler yanında bile bence tatminkar yarışlar koşan, vermiş olduğu 32 günlük arayı iyi değerlendirdiğini düşürdüğüm, yapmış olduğu 1004 sonu 24.6'lık işindeki oldukça kolay görüntüsüyle son günlerin başarılı aprantisi Enes Bozdağ idaresindeki 1 numara Bolt of Öke start çıkışıyla birlikte liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı denebilir. Her ne kadar ön tarafta temposuna bilebilecek King Robert olsun, işte Saraliva Lontan olsun. Bu safkanlarda biraz ön tarafları istedikleri için eğer bu rakiplerinden etkilenmeden düzlüğe biraz dire çıkabilirse bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir Bolt of Öke'den. Ben o nedenle ilk sıradan sizlere önereceğim. İlk ciddi rakibin ise son yarışını kolay bir galibiyet elde, her ne kadar uzun mesafede kazanmış olsa da bu mesafelerde başarılı performansları bulunan bir isim olan 2 numaralı Line Pekan Mehmet Kaya idaresinde bence ilk ciddi rakip olacaktır ve son önereceğim isim ise her ne kadar yakın arayla gelecek olsa da ve son koşularında sert rakipler yanında beklenen performansı göstermese bugün daha müsait rakipler yanında 5 numaralı Saraliva Lontan'ın da Mahmut Turan idaresinde kuponlarda bulunmasını önereceğim. 1-2-5 bence ayrımsız yazılması gereken 3 isim olacak. Ve geçiyoruz günün 3. koşusuna, saatlerimiz 17.45'i gösterdi. Birinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 4 yaş Araplar şartlı 5 2000 metre mesafeli koşuda 6 safkanın start alacağı bu yarışta şimdi koşuya baktığımızda Aydın Efes'i ve Kayalp Bey'in bence ön tarafta koşunun temposunu yüklenecek isimler olmasını bekliyorum ben. Birlikte koştukları ve Kayalp'in kazandığı yarışta Aydın Efes'i o gün için ön tarafı istememişti ama bence bugün aynı şekilde Daha uygulamayacaktır. Gene her zamanki gibi ön tarafa çıkmak istedi. Kayalp Bey de bu da temposuna uyarsa ben belli bir yerden sonra yarışın sürate binmesini bekliyorum. Ve bu nedenle geriden gelecek isimlerin şanslı olacağını düşünüyorum. Ve bunların başında da 3 numaralı Canhay isimli safkan geliyor. Canhay Ankara'da son koşuda bence oldukça başarılı bir performans sergilemişti. Bu yarışım gene Bursa'da yapmış olduğu 856.7 sonu 28.2'lik işindeki görüntüsüyle ben birinci altılı ganyanda sizlere cazip favori çıkmasını beklediğim 3 numaralı Canhay'ı bank olarak önereceğim sizlere. İkili yönünden önereceğim isimse 5 numaralı Kayalp Bey olacak. Bu safkanda iyi bir form yakaladı. Çim'de bile bence başarılı bir dördüncülük elde etmiş son koşusunda. Ön tarafta Aydın Efesi'yle fazla mücadeleye girmeyip düzlüğe diri çıkarsa ikinciliğin en ciddi ismi 5 numaralı Kayalp Bey olacaktır. 3-5 ikili bahis için önereceğim oyun olacak sizlere. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna. Saatlerimiz 18.30'u gösterdiğinde 7'li plasenin ve birinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngiliz Right Maiden mücadele 1100 metre kumda 8 sayı start alacağı bu yarışta ben şablonumda 3 isme gene ayrımsız şekilde yer verdim. Benim ilk sıradan önereceğim isim yarış hayatının ilk startında koşuyor favori gibi giren start çıkışını iyi alamadığı için 600'lerin 800'ün oralarda grubun en sonuna düşmesine rağmen düzlükte yaptığı etkili ataklarla bence tatminkar bir dördüncülük elde eden, daha sonra vermiş olduğu araya rağmen İdman pistteki hazırlıkları bence gayet tatminkar olan son yapmış olduğu 638 sonu 25'lik işindeki görüntüsüyle 8 numaralı Windy Hill Ferit Yardımcı derse benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakibi ise yarış hayatının ilk startında bir koşu gördükten sonra idman pistinde oldukça farklı görünmeye başlayan ve son yapmış olduğu 849.5 sonu 23'lük işindeki görüntüsüyle 5 numaralı Baby Long Legs sizlere Mustafa Çeki dersine önereceğim ikinci isim olacak. Ve son sırada önereceğim isimse yarış yaşamına bu koşuyla başlayacak olsa da orijin itibariyle etkili bir orijine sahip olan 2 numaralı Akinohi'den bahsedeceğim size. Mertcan Çelik idaresinde bir Kinova temsilcisi ve kısrak babası Pressing. Bu nedenle bu safkanın idman pistteki hazırlıkları da gayet iyi. İlk yarış olmasına rağmen Mertcan Çelik idaresinde eğer start çıkışında fazla bir sorun yaşamazsa, ön taraflara erken konumlanırsa ilk yarışları kazanarak maiden'e veda eden taraf olabilir. 8-5-2 benim dördüncü koşuda önereceğim sizlere 3 isim olacak. Ve geçiyoruz günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz 19'u gösterdi. 3 yukarı İngilizlere ait şartlı 3 1200 metre mesafeli sürat koşusunda 11 safkan start alacağı bu yarışta gerçekten ön tarafı çok isteyecek seri isimler var. İşte Özel Suzan'a olsun, Tavizi olsun, Line of Runner olsun. Bu nedenle ben koşuda oldukça ciddi bir sürat bekliyorum. Ve kısa mesafede yarışlarda her zaman için sürprize müsait olabilir. Ben şablonumda 5 isme yer verdim ama 4 ismi ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim. Ve ilk sırada önereceğim isim, yani yarış hazırlıklarını İstanbul'da oldukça güzel bir şekilde sürdüren ancak yine de son koşullarında beklenen performansı gösteremeyen bugün için eğer ön taraflara biraz erken gelebilirse düzlükte dıştan yapacağı ataklarla ben etkili yarış koşmasını beklediğim bu yarışı yapmış oldu İstanbul'daki 1002.3 sonu 25.3'lük işindeki görüntüsüyle 1 numaralı D'Artagnan'dan Berkan Gökçe derse ben bunun için ters bir koşu bekliyorum ve sizlere ilk sıradan önermek istiyorum. İlk rakip hanesinde ise her ne kadar 200 gündür start almamış olsa da grubun kalite isimlerinde olduğunu düşünüyorum. Bugün Mehmet Kaya derse piste çıkacak olan ve ilk defa Kocaeli pistine gelecek, yarış hayatına Adana'daki Kabakum'da kazanarak başlayan bir isim olan 9 numaralı Magic Flute diyeceğim. Bu safkan her ne kadar 200 gün arasına rağmen idman pistindeki hazırlıklarında ben oldukça sağlıklı gördüm. 1200 metrelik yarış kalıbındaki görüntüsünü oldukça beğendim. Dediğim gibi yarışın galop mesafesinde olması nedeniyle ben etkili olmasını bekliyorum bu safkanın ve sizlere ikinci sıradan 9 numaralı Magic Flute isimli safkan önereceğim. Daha sonra önereceğim isim 5 numaralı Tayzu. Tayzu'nun son başarısı yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Vermiş olduğu arayı ciddi idmanlarla hazırlanan safkan ön tarafta eğer fazla mücadeleye girmeyip kendisi rahat bir şekilde liderliği alabilirse düzlüğe diri çıkması halinde geriden gelecek olan rakiplerine direnebilir. O nedenle kuponlarda 3. sıradan bulunmasını önereceğim ve son sıradan önereceğim çizgi öndeki isimse 3 numaralı Gold Power. Gold Power için mesafe biraz kısa gibi gözükse de koşunun oldukça süratli olacak olması bu safkanın ben sonlarda etkili gelebileceğini düşünüyorum. Ve idman pistteki görüntüsü de gayet iyi olan bir isim. Formda jokey Mertcan Çelik idaresinde ekonomik kuponlarda bulunsun diyorum. 1-9-5-3 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için önereceğim 4 isim ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse bu start almış olduğu koşulunda arka arkaya seri ikincilikler yaparak artık kazanacak kıvama geldiğini düşündüğüm. Yine koşu gidişatının da bu safkanın lehine olmasını beklediğim bir Bursa'da 1003.2 sonu 24.5'luk işte buraya gelecek olan 10 numaralı Soner Bey'den 10 yıldızı dersinde etkili bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda bulunsun. Ve geçiyoruz günün 6. koşusuna. Birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan ikinci beşli ganyanın başlangıç koşusu. Saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara şartlı 19 1800 metre mesafeli koşuda 12 safkanın start alacağı yarış. Evet, yine bu yarışlarına kadar koşmuş olduğu koşularda bir türlü kazanmayı başaramayan isimlerin yine bir araya geldiği koşu. Ben şablonumda 4 isme yer verdim ama 3 ismi ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim. Yani grubun hep istikrarlı koşmasına rağmen bir türlü kazanma konusunda şanssızlık yaşayan ismi olan 1 numaralı Atom Enerjisi yine 4 gün önce çim pistte bence başarılı bir üçüncülük elde etmişti. Bugün daha etkili olduğu piste çıkacak Berkan Gökçe idaresinde ben müsait rakip lehine mesafede bugün artık kazanarak meydana veda eden taraf olabilir diye düşünüyorum. 1 numaralı Atom Enerjisi sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde ise son çim yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bugün daha etkili bir performans göstermesini bekledim. Unutulduğunda her zaman için sürpriz yapabilecek bir ekürünün safkan olan 4 numaralı Berham Kale diyeceğim. Bu safkanı takip etmekten vazgeçmedik. O nedenle kuponlarda bulunmasını önereceğim. Çizgi önünü önereceğim. Son isim ise 5 numaralı Azarax isimli safkan olacak. Azarax bu aralar tatminkar performanslar sergiliyor. Devamlı tabela içerisinde konumlanan bir isim. Mustafa Çiçek giderse bugün etkili olmasını bekliyorum ve 3. sıradan önereceğim. 1-4-5 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için önereceğim 3 isim. Çizgi arkasında bir isim önereceğim. O isimse yarış hayatına bu koşuyla başlayacak olmasına rağmen güçlü orijinli Fuat Aga gibi bir safkanın anne kardeşi olan, her ne kadar uzun galobu bulunmasa da ben bu safkanların ilk yarışında ters bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Ali Yıldız derse ki 12 numaralı Koca Dayı geniş kuponlara bulundurun diyorum. İlk yarışında tatlı bir sürprize imza atabilir. Ve geçiyoruz günün 7. koşusu birlikte saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde ikinci dörtlük ayının başlangıç mücadelesi olan 3 çıkar İngilizlere ait handikap 15 dişilere 1500 metre mesafeli koşuda 9 kısran start alacağı bu yarışta ben şablonunda 3 isme ayrımsız olarak yer verme taraftarıyım. Bunların başında da son sentetik pist yarışını kesinlikle ölçü almadım. Kabakum'da çok daha etkili performanslar sergileyen ve İstanbul'da sürdürmüş olduğu hazırlıklarında bu koşuya gayet iyi durumda girecek olan 1 numaralı My Cinnamon, başarılı aprantisi Kürşat Yılmaz iderse her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla mücadele edecek olsa da lehine mesafede bu rakiplerini geride bırakabilir. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde ise kazandığı yarış sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan uyum sağladığı jokey Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Mali Göl benim sizlere ikinci sıradan önereceğim isim ve son sıradan önereceğim isimse oldukça müsait kiloyla bu koşuya katılacak olan bu yılki ilk startındaki başarılı ikincinin ardından son startında beklenen performansı sergileyemese de bugün için ben Bursa'da sürdürmüş olduğu idmanlarındaki görüntüsüyle etkili bir yarış koşmasını bekledim. Onur Atmaca ederse ki 7 numaralı Duchenne Miller'dan da ben bugün iyi bir yarış bekliyorum. Kuponlarınızda muhakkak bulunsun. 1-4-7 bence ayrımsız olarak kuponlarda olması gereken 3 isim diye düşünüyorum. Ve geçiyoruz günün 8. koşusuna, saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı Arap Taylarına şartlı 3 1200 metre mesafe koşusunda yarış hayatlarının ilk startlarını kazanmayı başaran iki ismin yanı sıra ikinci startlarında kazanarak maiden'e veda eden iki ismin daha olduğu bence zevkli sayılacak bir mücadeleye sahne olacağız. Benim burada bankom olacak. Bu isimse yarış hayatının ilk starta bence usta atlar gibi koşup oldukça etkili bir performans sergileyen ve bu yarış için Ankara'dan hazırlanarak gelen, yapmış olduğu 856.4 sonu 27.5'luk yarış kalıbındaki görüntüsüyle 2 numaralı Varlık Hevesi'nden orijin itibariyle ve etkili jokey Mustafa Çelik dersinde yine kazanmasını bekliyorum ve ikinci startında galip ayrılacağını düşündüğüm 2 numaralı Varlık Hevesi'ni siz sevgili dostlara ikinci altılı ganyanında günün bankosu olarak önermek istiyorum. Ve geçiyoruz günün 9. koşusuna, saatlerimiz 21'i gösterdiğinde 3 yaş İngiliz ait handikap 15 1800 metre mesafeli koşuda 8 safkanın start alacağı bu yarışta ben şablonumda 4 isme yer verdim ama 2 isim rakiplerinden bende birkaç adım önde ve bunların başında da 9 numaralı Titanoboa isimli safkan gelecek. 53 kilo Ali Yıldız dersinde bu yıl start almış olduğu koşunda her geçen gün formunu geliştirdiğini gördüğüm isim ve bu yarışın İstanbul'da yapmış olduğu iç pistteki 1200'ü 1.16'lık yarış kalıbındaki görüntüsüyle ben artık bu yarışta çok daha etkili bir performans göstermesi bekliyorum ve sizlere ilk sıradan 6 numaralı Titanoboa diyeceğim. En ciddi rakibin ise bu yıl start almış olduğu 5 koşusunda henüz birincilikle tanışmamış olsa da istikrarlı performanslar sergileyen, bugün Mertcan Çelik giderse piste çıkacak olan Bursa'dan da iyi idman durumuyla gelecek 2 numaralı Misano en ciddi rakip olacaktır. 6-2 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için olmazsa olmaz iki isim. Çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki 1 numaralı Desert Fever isimli safkan olacak. Desert Fever yarış hayatına Antalya'da başlayan ve kazanarak başlayan, arka arkaya kazanarak başlayan bir isim. Start almış olduğu koşulları gayet tatminkar. Bugün her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da Antalya pistinde sürdürmüş olduğu hazırlıklarıyla buraya gelecek olan bir isim. Eğer ilk defa çıkacağı ters pistten etkilenmediği takdirde ağır kilosuna rağmen bu grupta şanslı olabilir. Geniş kuponlarda bulunsun ve son sırada önereceğim isimse Arka arkaya kazandığı yarışların ardından son yarışında ilk defa çıktığı uzun mesafede beklenen performansı göstermiş olsa da bugün için daha etkili olmasını beklediğim 4 numaralı Polpanazze'den idman pisti, son İstanbul'daki idmandaki görüntüsüyle bugün için başarılı jokey Görkem Özçelik idaresinde iyi bir performans gelebilir. Geniş kuponlarda bulunsun diyorum. Ve geçiyoruz günün 10. ve son koşusu olan saatlerimiz 21.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara şart 4 dişilere yamak bir mücadele olan 1800 metre mesafeli koşuda 12 safkanın kısran start alacağı bu yarışta yine apranti performansının ön plana çıkmasını beklediğim bir yarış olacağını düşünüyorum. Ve şablonunda ben 4 isme yer verdim ama 3 ismi ekonomik oyuncular için biraz daha ön planda önereceğim ve ilk sırada önereceğim isim koşmuş olduğu koşularda istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen bir türlü beklenen yarışlarını yapamayan ancak bugün oldukça etkili aprantisiyle piste çıkacak olan ve idman pistindeki görüntüsünü yarışına yansıtması durumunda bu kez kazanmasını beklediğim bir isim olan 2 numaralı Eğilce diyeceğim sizlere. İlk sıradan önereceğim safkan olacak. İlk rakip hanesinde ise istikrarlı yarışları sonrası yine iyi durumunu muntazam idmanlarıyla koruyan, yapmış olduğu 1000 metrelik yarış kalındaki görüntüsüyle ve başarılı aprantisi Kürşat Yılmaz idaresindeki 8 numaralı Son Başak sizlere ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Ve çizgi önündeki önereceğim son isim ise 7 numaralı Gideros isimli safkan olacak. Gideros bu yılki ilk iki startına koşu gördükten sonra son startta 3. ile ben toparlanmaya başladığını belli etti bu isim ve uyum sağladığı birincisi idmanlarını da birlikte yaptığı Mahmut Bay dersi piste çıkacak olan 7 numaralı Gideros'tan bugün ön tarafta konumlanıp eğer liderliği isterse alabilir ama ön grup arkasında konumlanıp düzlük başına yapacağı hamleyle liderliği alıp geriden gelecek olan rakiplerine direnebilir 7 numaralı Gideros. O nedenle ben sizlere 3. sıradan önereceğim bu safkanı. 2-8-7 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için önereceğim. 3 isim olsa da çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Bu isimse son iki koşusunda tekrar formunu önemli ölçüde geliştirdiğini gördüğüm bugün aprantisinde bu için gelecek olan 3 numaralı Aydur'dan ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Ankara'da yapmış olduğu son 800 metrelik işindeki görüntüsü de gayet tatminkar. Mehmet Kıyak idaresinde 3 numaralı Aydur'u da geniş kuponlarınızda bulundurun diyorum. Günün son ayağında 2-8-7 öncelikli 3 isim, çizgi arkası 3 numaralı Ayduru deyip böylelikle videomu sonlandıracağım birazdan. Videonun sonunda tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Videoları seyretme, izleme imkanı olmayan dostlarımız için topluluk sekmesi üzerinden buradaki videolardaki bahsettiğim isimlerin şablonlarını üyelerimizle paylaşıyoruz. 10 koşulu Kocaeli programından ben sizlere bol şanslar diliyorum.